Korkuyu esir almayınca alanlara inilmez. Korkuyu esir almayınca demokrasi gelişmez. Korkuyu esir almayınca insanın insana zulmü engellenmez. Ve onun için sizlere korkuyu esir alanların türküsünü okuyacağım. Yürü acıların girdabından, depremler çiğneyerek acıları bala çevir, sabırla kuşanmış aşkının yadıyla.
Soğuk abi o taş.
Öğüt aksayan yanını tama iliştir. Sen gül sabaha uyanmış denizler gibi. Yedi veren inancına çifte su ver, dillerde büyüsün. Sen yürü nefesinde yalansız dünyalar üfleyerek. Aç karnını doyurmanın derdine ahmaklar düşsün. Geri al hak etmeyenlerden nişanlarını, sök arsızların bağrından yiğitlik madalyalarını. At ateşe dostlarını bakalım seninle pişsin. Ölümü çağır yedi koldan. Kaçanlar kaçsın. Bağla sevdalı tutkularınla. Korkuyu soluklandırma, ölüm senden titresin. Çiğne yıkılanları yarından adımlarınla. Dost dediğin yangınlardan arta kalandır bilesin.